Evet arkadaşlar. Bugün Minecraft çekiyoruz. En son ev yapıyorduk. Görüntü kalitesini hallettim beyler. Çok sevindim. Görüntü kalitesi halloldu. İnşallah şu anda güzel gözüküyordur. İşte en son evimiz böyleydi. Yukarıyı kaplayacaktık. Şuralara cam koyacaktık. Bakın Alex. <laughs> Kız olduk. Kız olduk. Kızız. Kız. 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 Neyse. Şimdi şuradan. En son bunları da pişirmiştik diye hatırlıyorum. Şunu şöyle koyalım. Lan. Hı. Lan. Hı. Na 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 na. Ya yetmeyecek, lanet olmasın. Aa, ses çok az. Ha, şuradan ses azıcık açayım da bari. 50 ya da tamam 52 olsun. Azıcık da şöyle yap. Şunu şöyle, tamam, ses iyi şimdi. Evet, şuraları şöyle bir kaplayalım. Öf, bir türlü de yetmedi ha. Elimiz bembeyaz lan. Alex de tam Steve'e göre ha. Şaka maka yani. Şimdi aha kum. Buradan alabiliriz, evet. Oo, burada bayağı bir sağlam kum toplayacağız. Lan şu Red Clean Pro var ya. Kapan şimdi ha. Seni de kapat. Habo. Ah be. Can gitmeden çıktık. Hadi. Hadi ama. Hadi dostum. Hadi.
Bakalım. Yetmez. 52 yetmez. İleride bir de evi de büyüteceğiz. Hepsini kaz, hepsini. Hepsini kaz kardeşim. Evet, seni de alalım kardeşim. Aldık. Sen... Evet. Evet. Kaç dakika olmuş? 4 dakika 36 saniye. Şunları da kaz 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 Joker kaz. Oo, bayağı da varmış ya. 64 58 yetmez. Kaz kaz kaz. İyice darma duman et burayı. Oha, ne kadar çabuk bitti. Hayır ya. Aa, bir tane daha varmış. Dur lan, daha toprak da kazacağız. Doğru lan. Abo, ev nerede? Tamam, ev şuralarda bir yerlerde. Herhalde. Ha, ev buradaymış lan. Yalnız evde çok güzel gözüküyor ha. Bence. Evet şimdi. Ne yapacağım? Tamam. Şunu şuraya at.
Şunu şuraya, şunu şuraya. Biz direkt full'den atalım böyle. Oha, 27 tane mi? Hayvan gibi kasmışız lan. Allah'ım yarabbim, kafayı yiyeceğim ha. İkide bir de Google. Kas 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 kas. Hadi. Tamam devam ediyoruz. Hadi. Hadi hadi yavrum. Çok sevindim ya. Şu görüntü kalitesi olayını hallettim ya. Ya bayağı bir araştırdım ama o görüntü kalitesi için. Yani full sürüm olmamasının suçu değilmiş. Tamam. Toprak kazmayı da pek sevmem ya. Bu ne? Ha, yok o değil. O değil de hiç mi kil olmaz lan? Yalnız ev çok güzel gözüküyor böyleyken. Şunu al, şunu yerine koy. Oo, bayağı bir acıkmışız. Yok yok, yemek lazım bize. Yemeğimiz yok. Yemek yok bize. Yemek yok abi. O zaman azıcık daha koyun avlayalım. Şurada bayağı bir koyun vardı gördüğüm kadarıyla. Anne! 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 Sesin çok fazla geliyor.
Evet. Ha, ne yapıyorduk? Tamam. Hatırladım. Anam. <gasps> Demirlere gel. Ana demirlere bak. Şunu kas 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 kas.